Merhaba. Bugün yine bir Fruit of the Sea açacağız. Bugün biraz farklı bir video olacak. Bakalım. İki kamerayla çekmeyi deniyorum. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel. Şu pembemsi tonlar çok güzel. Çok sevdim. Bakalım. Şimdi açmaya başlıyorum. Evet. Sonunda açtım. Hemen bakalım. Melomuzun içi biraz kirliymiş. Yıkanır ama geçer. Şu kabuk çok iyi ya. Pespembe. Süper. Tamam. Kabuğumuzu da koyalım. Melomuz böyle. Burada küçük bir mercan mı var? Bilmiyorum. Melomuzu da koyalım. Cassis cornuta. Cassis cornuta'mız da güzel ya. Şurada küçük bir şey var. O da parçası burada mı? Bir bakalım, eğer buradaysa belki yapıştırabilirim. Neyse kalsın o şimdi burada. Büyük ihtimalle buradadır. Bir tane Fascoloria trapezium. Bir deliği var tonlamızın. Diğer sepettekinin deliği yok. Şuradaki bayağı güzel ya. Bayağı iyi abi. Tamam. Hep aynı çıkıyor ama ya. Sadece işte kabuklar farklı. Bunun burası kırılmış. Bakalım. Bir tane Tiger Cobra'mız. Güzel. Bu hoşuma gidiyor ya. Bunlar cilalı oluyor bazıları. Pektenimiz. Lambis. Lambisimiz de güzelmiş. İçinden yine bir şeyler çıktı. Lambisimizi de sevdim. Bayağı güzel gözüküyor. Tamam. Şimdi bunun parçası mı? Lambis'in parçası mı? Lambis'in parçası bunlar.
Neyse sorun yok ya. Şurada küçücük bir şey. Buraları da temizleyeceğim fırçayla. Fırçayla temizledikten sonra bayağı güzel olacak. Hatta şimdi bile temizleyebilirim. Videodan sonra. Hatta şimdi getireyim temizleyeyim şurayı. Evet, gidiyor. Siyahlık kalmadı. Bunlar da yavaş yavaş gidecek. Bu şey olabilir. Daha yaşlı olabilir şunlardan. Çünkü şey oluyor hani küçüldükçe büyüdükçe küçülüyorlar. Yaşlanıyorlar. Ama bilmiyorum, bakalım. Evet, bugünlük de bu kadardı. İki kamera çekmeye çalıştım. Acaba nasıl oldu? Daha editlemedim. Ama umarım güzel olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.